Merhaba hocam. Hocam ben Ramazan ayının başında elinize almıştım. Ben okumaya başladım. Önce şifa için okudum tabii ki. Yani benim benim belimde kuyruk sokumumda bir sorun vardı. Mesela iki saatlik bir yolculuk yapsam yani zorlanıyordum oturmakta, ağrı oluyordu. Ve ben bir kere okumayla hemen iyileşti. Ben çok oldum, şaşırdım yani. Ondan sonra şu an mesela saatlerce yolculuk yapıyorum. Hiçbir ağrı hissetmiyorum. O benim yani maşallah size hocam. İkincisi belimde de ağrı var. O da o da yani en çok beni rahatsız ettiği konu dışarıda zorlanıyorum yürümekte. Eskiden hızlı hızlı yürürdüm, şimdi yürüyemiyorum. Onu devamlı o günden beri okuyorum. Biraz azalma oldu. Şimdi daha rahatım. Okumaya da devam edeceğim inşallah sizin sayenizde. Daha da iyileşir. Bu hocam yani çok iyi geldi. Yani daha samimi hissediyorum kendimi mesela ele karşı. Sol elle tutuyorum. Daha bir bakıyorum gözlerine. Daha bir can yakın oldum yani. Daha bir mutluyum hocam. Çok teşekkür ederim size. Allah razı olsun.